Herkese merhaba, ben Selin ERKAN. Bugün sizlere Hacettepe Üniversitesi Sosyal Hizmet Bölümü öğrencileri olarak Uygulamalı Araştırma ders kapsamında 2023-2024 yılında yürüttüğümüz lisans tezimizin sunumunu yapacağım. Araştırmayı beraber yürüttüğüm arkadaşlarım Elif Nur Çetin, Betül METİ, Fatmanur KARAN, Fatma ALBAYRAK ve Bedriye Topsakal'dır. Sorumlu danışman hocalarımız Profesör Doktor Sema BUZ ve araştırma görevlisi Doktor İlkay Başak Adıgüzel'dir. Tezimizin başlığı siber cinsel şiddete maruz bırakılan kadınların yaşam deneyimleridir. Kadına yönelik şiddet dünyanın her yerinde din, dil, ırk fark etmeksizin duygusal, fiziksel, psikolojik ve birçok farklı boyutla kendini göstermektedir. Bu şiddet global bir sorun olmakla beraber Türkiye özelinde de ataerkil yapının etkisinin var olmasıyla beraber sürekli gündemde olan ve yeterli önlemlerin alınmadığı bir durum olarak karşımıza çıkmaktadır. Toplumsal cinsiyete dayalı şiddetin ekonomik, cinsel, fiziksel, psikolojik boyutları olduğu gibi dünyanın dijitalleşme hızının her geçen gün artması ile siber cinsel şiddet teması bu boyutlar arasında yerini almaktadır. Özellikle sosyal medya platformlarının kullanımının yaygınlaşmasıyla siber cinsel şiddet kadınların her gün maruz bırakıldığı bir şiddet türü olarak karşımıza çıkmaktadır. Siber cinsel şiddet, teşhircilik, istismar, tehdit, ısrar, kişisel sınırların ihlali ve daha birçok şekilde görülmektedir. Bu şiddet türü kadınların psikososyal, fiziksel ve ruhsal sorunlar yaşamalarına yol açmakla beraber kişiler arası ilişkilerini de olumsuz etkilemektedir. Kadınların sosyal medya ve internet ortamlarında özgürlüklerini ve insan haklarını ihlal eden bir durumdur. Siber cinsel şiddete maruz bırakılan kadınların saldırıya ilişkin deneyimlerinin yeterince aydınlatılmamış olması araştırmamızın temel sorunudur. Araştırmamızın amacı ise siber cinsel şiddete maruz bırakılan kadınların saldırı sonrası yaşam deneyimlerini aydınlatmaktır. Bu amaca yönelik olarak yanıtı aranan sorular: kadınların dijital platformları kullanmaya ilişkin deneyimleri nasıldır? Siber cinsel şiddete maruz bırakılmanın kişisel yansımaları nasıldır? Siber cinsel şiddete maruz bırakılmanın kişiler arası ilişkilere yansımaları nasıldır? Ve siber cinsel şiddete maruz bırakılan kadınların koruyucu, önleyici çözüm önerileri nelerdir olarak belirlenmiştir. Araştırmamızda nitel araştırma yöntemi kullanılmıştır. Bu yöntemi seçmemizin temel nedeni siber cinsel şiddet kavramının kadınların hayatında her geçen gün daha fazla yer alması ve bu durumun yeterince dikkat çekmeyen bir şiddet türü olduğunu fark etmemizdir. Literatür taramalarını gerçekleştirdiğimizde siber cinsel şiddet konusuyla ilgili nitel araştırmaların yeterli düzeyde yapılmadığını ve bu alanda genellikle nicel araştırmaların bulunduğunu gördük.
Bu durum kadınların deneyimlerini daha kapsamlı ve derinlemesine anlamak için nitel yöntemi seçmemize yol açtı. Nitel araştırma yöntemi, katılımcıların bireysel deneyimlerini, duygularını ve düşüncelerini ayrıntılı bir şekilde ortaya koymamıza olanak tanırken, siber cinsel şiddetin kadınlar üzerindeki etkilerini daha iyi anlamamıza ve bu konuda farkındalık yaratabilmemize katkı sağladı. Araştırmamızın kuramsal temelini ise feminist sosyal hizmet perspektifi oluşturmuştur. Feminist sosyal hizmet, toplumsal cinsiyet eşitsizliklerine karşı duyarlı bir yaklaşım sunar ve bu tür şiddet olaylarının toplumsal bağlamda nasıl şekillendiğini anlamamıza yardımcı olur. Bu perspektif, siber cinsel şiddete maruz kalan kadınların deneyimlerini daha bütüncül bir şekilde ele almamızı sağlamıştır. Araştırmamız kapsamında siber cinsel şiddete maruz bırakılan 22 genç, yetişkin kadın ile derinlemesine görüşmeler gerçekleştirilmiştir. Bu görüşmeler yüz yüze veya çevrim içi koşullarda yapılmıştır. Derinlemesine görüşmeler, kadınların yaşadıkları deneyimleri ve bu deneyimlerin hayatlarına olan etkilerini ayrıntılı bir şekilde anlatmalarına olanak sağlamıştır. Siber cinsel şiddetin kişisel ve kişiler arası boyutlarını daha iyi anlamamıza yardımcı olmuştur. Araştırma öznelerinin yaşları ise 18 ile 38 yaş arasında değişmektedir. Araştırmamızda katılımcıların aydınlatılmış onamları alınmıştır. Elde edilen veriler MaxQDA uygulaması yardımıyla analiz edilmiştir. MaxQDA uygulaması, verilerimizin derinlemesine analiz edilmesini sağlayıp bu sayede katılımcıların deneyimlerini ve ifadelerini daha etkili bir şekilde değerlendirmemize yardımcı olmuştur. Araştırmamızın analiz kısmında önemli olan 4 ana tema oluşturulmuştur. Bu ana temalar, kadınlar siber cinsel şiddet hakkında konuşmaya başlarsa, dijital platformları kullanmaya ilişkin deneyimler, buzdağının görünmeyen kısmı, siber şiddete maruz bırakılmanın kişisel yansımaları, bir ipte iki cambaz, siber cinsel şiddete maruz bırakılmanın kişiler arası ilişkiye yansımaları, üstesinden gelemeyeceğimiz bir şey yok, siber cinsel şiddete ilişkin koruyucu, önleyici ve güçlendirici çözüm önerileri olarak ortaya çıkmıştır. Kadınlar siber cinsel şiddet hakkında konuşmaya başlarsa temasında kadınların dijital platformları kullanmaya ilişkin deneyimleri üzerinde durulmuştur. 5 alt temayı kapsayan bu temanın içinde de ele alınan konular hesabın gizliliği durumu, takipçi kitlesi, algılanan tehditler, kendi kimliğini yansıtma durumu ve yorumların duygu durumuna etkisi olarak belirlenmiştir. Hesabın gizliliği alt teması altında bir katılımcının ifadesi şu yönde olmuştur. Ben kilitli kullanıyorum. Beni tanımayan insanların özel hayatımı görmeleri ve benden haber almaları beni rahatsız ediyor. Özellikle yabancıların fotoğraflarımı görmesi, kaydetmesi ihtimali korkutuyor. Bu yüzden hesabımı kilitli tutmayı tercih ediyorum.
Katılımcıların sosyal medya kullanım esasında hesapları gizli olduğu için kendilerini güvende hissettikleri görülmüştür. Hesap gizlilik durumunun yanı sıra katılımcıların takipçi kitlesinin yakın çevre ve tanıdığı kişilerden oluşması güvende hissetme durumunu etkilemiştir. Takipçi kitlesinde tanımadığı kişiler olan ve hesabı açık olan katılımcıların ise kendilerini tedirgin, korkmuş ve güvende hissetmedikleri görülmüştür. Katılımcı 16'nın söylediği, takipçi kitlem yakın çevremden oluştuğu için paylaşım yapmaya çekinmiyorum. O yüzden kendi kimliğimle kullanmamda bir sakınca olmuyor durumu örnek olarak gösterilmiştir. Dijital platformu kullanırken katılımcıların kendi kimliklerini yansıtma durumuna ilişkin veriler bulunmuştur. Katılımcı 6'nın kendimi beğendiğim bir fotoğrafta saçma sapan bir yorum almamak için atmadığım zamanlar çok oluyor. Örneğin kısa bir etek giydiysem ve onu profil fotoğrafı bile yapsam istek kutusuna bir erkek tarafından tatsız bir yorum gelecek. O yüzden kendimi geri çekiyorum. İfadesi, kadınların sosyal medya platformlarının güvensiz bir ortam oluşturduğunu düşünmelerinden kaynaklı kişisel hesaplarında kendi kimliklerini yansıtmamayı tercih etmeleri hakkında örnek oluşturmuştur. Bu ana temaya ilişkin olarak şunlar söylenebilir. Kadınların sosyal medyada tehdit olarak algıladığı durumlar, tanımadıkları kişilerden gelen istek ve mesajlar, paylaşımlarına gelen yorumlar, sosyal medyada kadına yönelik şiddet ve hakaret içerikli paylaşımlardan oluşmaktadır. Sahte hesaplardan gelen cinsel içerikli mesajlar, paylaşımların kadınların deneyimlerini hatırlatması sebebiyle kadınlar tarafından tehdit olarak algılandığı belirlenmiştir. Buzdağının görünmeyen kısmı, siber cinsel şiddete maruz bırakılmanın kişisel yansımaları temasında, siber cinsel şiddet deneyimlerinin kadınların kişisel yansımalarının daha derinlemesine anlaşılması amacıyla 6 alt tema oluşturulmuştur. Aile ve arkadaşların tepkileri, ilk verdiği tepki, duygu durumuna etkisi, ailenin bilme durumu, kişinin deneyim sonrası şiddete yönelik tepkisi, hayatına ve benliğine etkisi belirlenen alt temalardır. Şimdi siber şiddetin kadınların kişisel yaşamlarına nasıl yansıdığını ve bu süreçte neler deneyimlediklerini detaylandırmak üzere bulgularımızı paylaşacağım. Aile ve arkadaşların tepkileri alt temamızda kadınların çoğu yaşadıkları bu siber şiddeti ailesiyle paylaşmayı tercih etmemiştir. Fakat paylaşan katılımcıların ise aileleri tarafından destek gördüğü anlaşılmıştır. Katılımcı 7'nin ifadelerinde aileme durumu hemen anlatmıştım zaten. Onlar yanımda ve destekçilerimdi. Durum karşısında hemen çözüm bulmaya çalıştılar. Ben ne kadar az zedeleneceksem süreç öyle ilerlemişti. Ailem durum karşısında benden daha çok sinirli ve tepkililerdi. Zaten hemen harekete geçip yasal yollara başvurulmuştu. Kadınların siber cinsel şiddete ilk verdikleri tepkilerin çoğunlukla saldırgan kişileri sosyal medya platformları üzerinden engelleme olduğu gözlemlenmiştir. Kadınlar aynı zamanda sosyal medya platformlarında tehdit olarak algıladıkları paylaşımları ve istekleri Yanıtlamayarak şikayet ettikleri fark edilmiştir. Maruz bırakıldıkları siber cinsel şiddete dair bir çözüm oluşturabilmek amacıyla da kişisel hesaplarından kadınlara destek veren paylaşımlar yaptıkları anlaşılmıştır. O kişiyi direkt engelledim. Bütün sosyal mecralardan arkadaşlarıma söyledim. Yakın arkadaşıma o da aynı şekilde bütün sosyal mecralardan engelledi. Şikayet ettik. Her yerden, yani böyle bir yol izledik ifadesi bu analizde örnek olarak gösterilebilir. Kadınların çoğu siber cinsel şiddet deneyimlerini kimseyle paylaşmamayı tercih etmiştir ve bu durum katılımcılarda çaresizlik, içe kapanma ve stres gibi duygulara neden olduğu görülmüştür. Olayın şoku ile bunu düşünemedim. Kimseyle paylaşmak istemedim. Pişmanlık duygusu ve suçluluk duygusu bende yer etti. Dolayısıyla çevreme bu durumdan bahsetmek utanç verici bir eylem gibi geldi bana. Duygu durumuna etkisi alt temasında katılımcılar maruz bırakıldıkları deneyim sonrasında hissettiği duyguların korku, çaresizlik, tedirgin olma ve rahatsız hissetme olduklarını belirtmişlerdir. Bu durumların psikolojik sağlıklarını da etkilediği görülmüştür. Sanki suçlu benmişim gibi hissettim. Etkilenmiştim. Hatta sosyal medyaya ara vermeye karar vermiştim. Sonra çevremdeki güvendiğim diğer insanlara bahsettim. Aileme endişelenmesin diye onlara bahsetmedim. Kuzenim de aynı sorunu yaşadığını söyleyince zihnimde normalleşmeye başlamıştı. Ama beynimde hayır bu normal değil diye bir baskı vardı. Ailenin bilme durumu alt temasında ise katılımcıların belirli bir kısmı yaşadığı siber cinsel şiddet deneyiminden ailelerine bahsederken bazı katılımcıların bahsetmeme ve saklamayı tercih ettikleri gözlemlenmiştir. Bu duruma neden olarak aileyi tedirgin etmeme, aileden gelecek olumsuz tepkilerden çekinme ve bu sürecin aileyi olumsuz yönde etkilememesi adına anlatmamayı tercih ettikleri görülmüştür. Ailenin bilmesinden tedirginlik duyan görüşmeci 13 kaygısını şu şekilde ifade etti. Anlattığım olayı ailemden hala sadece ablam biliyor. Çünkü o zamanlar için ailemin tepkisinden de çok korkmuştum. Neden bir hesabım olduğunu sorgulayabilirlerdi çünkü. Hayatına ve benliğine etkisi alt temasında siber cinsel şiddetin kadınların çoğunluğunun benlik algısını zedelediği görülmüştür. Yaşadıkları siber cinsel şiddeti ailesi ve arkadaşları dahil kimseye bahsedememelerinin toplumda taciz edilme durumunun yanlış karşılanmasından çekinmeleri, damgalanma korkusu yaşamaları ve toplumun ahlak algılarından kendilerini rahatça ifade edemedikleri görülmüştür. Araştırmamıza katılan çoğu kadının ise yaşadıkları siber cinsel şiddete kendi neden olduğunu düşünerek utanç ve suçluluk hissi duyarak paylaşmayı tercih etmedikleri gözlemlenmiştir. Katılımcıların özellikle erkeklere karşı tutum ve yaklaşımlarında olumsuz değişiklikler görülmüştür. Erkeklere karşı özel ve sosyal hayatlarında ön yargılı olduklarını belirtmişlerdir. Katılımcı 17'nin buna yönelik görüşü de şu şekildedir. Özellikle erkeklere yaklaşımımı etkiledi. Bana sanki kötü bir hareketleri olacakmış gibi hissettim bir süre. Tedirginlik duydum. Erkek iş arkadaşlarıma daha mesafeli yaklaştım. Katılımcıların maruz kaldıkları durum sonucunda fiziksel ve duygusal olarak etkilendikleri görülmüştür.
21 yaşında olan katılımcı 20, kendisinde oluşan fiziksel etkileri şu şekilde ifade etmiştir. Özellikle regl düzenim stresten bozuldu. O süreçte yaptığım stres nedeniyle iştahım kesildi, bünyem zayıfladı. Ek olarak psikolojimi de etkiledi. Uzun süre atlatamadım şeklinde olmuştur. Bir ipte iki cambaz ana temasında 3 alt tema ortaya çıkmıştır. Bunlar çevre tepkisinin kişinin benliğine etkisi, insan ilişkilerine etkisi ve erkeklere yaklaşımdır. Bu temada kadınların maruz bırakılmış oldukları siber cinsel şiddet deneyimleri ve deneyim sonrasının kişiler arası ilişkilere yansımaları ele alınmıştır. Çevre tepkisinin kişinin benliğine etkisi alt teması altında kadınların çevrelerinden gelen tepkiler dolayısıyla yaşadıkları şiddetin farkındalığını kazanma, bilinçlenme ve çevreden gelen destek ile güvende hissetme gibi durumların kişiyi etkilediği gözlemlenmiştir. Katılımcı 4 bu etkiyi şöyle anlatmıştır. Bir arkadaşım beni kurtardı diyebilirim. Manipüle edildiğimi ve şiddete uğradığımı fark etmemi o sağladı. İnsan ilişkilerine etkisi ve erkeklere yaklaşım alt başlıkları altında katılımcılar, sosyal medya üzerinden tanıştığım insanlara inanılmaz güvensiz ve önyargılı yaklaşıyorum. İnsanların dürüstlüğüne hemen güvenemiyorum. Bende fazlasıyla güven eksikliği yarattı. Ve erkeklere bakış açım değişti. Çünkü bana bunu yapan kişi bir erkekti. Ve erkeklerle konuşurken çok duvarları olan bir insan oldum. Daha mesafeli oldum. Konuşurken böyle mesafelerimi koruyordum sürekli. Daha tedbirli davrandım gibi ifadelerle düşüncelerini ve duygularını paylaştılar. Kadınların hem günlük yaşamlarında hem de internet ortamında erkeklerle kurdukları ilişkilerinde ön yargılı oldukları ve hayatlarında olan erkeklere karşı mesafeli yaklaştıkları görülmüştür. Üstesinden gelemeyeceğimiz bir şey yok isimli dördüncü ve son ana temamız olan siber cinsel şiddete ilişkin koruyucu, önleyici ve güçlendirici çözüm önerileri kısmına geldiğimizde katılımcıların yardım talebi, siber cinsel şiddete yönelik aldığı tedbirler, yaşanan deneyime yeni yaklaşım, dijital ortamda gördüğü paylaşımların kişiye etkisi ve kadınların çözüm önerileri hakkında düşünceleri, duyguları ve yorumları ele alınmıştır. Yardım talebi altında elde ettiğimiz bulgular şunlar olmuştur. Kadınların çok az bir kısmı siber şiddet deneyimi sonrası poliste şikayette bulunurken çoğunluğu arkadaş ve yakın çevrelerinden yardım talebinde bulunmuştur. Yardım talebinde bulunmayan kadınların görüşleri feminist sosyal hizmet perspektifiyle değerlendirildiğinde tecavüz mitleri akla gelmiştir. Tecavüz mitleri cinsel saldırıya ilişkin yanlış inanç ve önyargılardır. Bu mitler mağdurları suçlayıcı ve saldırganları koruyucu bir etki yaratabilir.
Toplumun sen cevap vermeseydin sana yazmazdı. Sen ona yüz vermiş olmalısın ki sana cinsel içerikli mesajlar atıyor. Sen de bu durumdan hoşlanıyorsun tarzı düşünceleriyle kadınların yardım arama davranışlarında toplum baskısı, damgalanma veya dışlanma gibi sebepleri düşünerek geri çekilme ve yardım istemekten çekinme davranışı geliştirdikleri gözlemlenmiştir. Katılımcı 21'in düşünceleri şu şekilde olmuştur. Kimseyle paylaşmak istemedim. Pişmanlık duygusu veya suçluluk duygusu bende yer etti. Dolayısıyla çevreme bu durumdan bahsetmek utanç verici bir eylem gibi geldi bana. Kadınların siber cinsel şiddete yönelik aldığı tedbirler, saldırgan kişiyi engelleme, platform üzerinden saldırgan kişiyi şikayet etme, kişisel hesapları kilitli kullanma, takipçi kitlesinde tanınmayan kişileri bulundurmama, tanınmayan, anonim veya sahte hesaptan istek atan kişileri kabul etmeme, gelen mesaj isteklerine cevap vermeme, erkeklerden gelen isteklere daha tedbirli yaklaşma ve benzeri tedbirlerin uygulandığı belirlenmiştir. Kadınların siber cinsel şiddete çözüm önerileri ise saldırı oluşturulabilecek hesap incelemelerinin daha dikkatli yapılması, gönderilen cinsel içerikli mesaj, fotoğraf, video ve görüntülü aramaların filtrelenmesi gerektiği ve hukuki yaptırımlar veya caydırıcı cezaların uygulanması yönünde olmuştur. Araştırmamız sonucunda katılımcılarımızın deneyimlerinden edindiğimiz bilgiler ışığında önerilerimiz şu şekildedir. Sosyal hizmet literatürü içerisinde siber cinsel şiddetle ilgili yeterli araştırma bulunmaması sebebiyle daha fazla nitel ve nicel çalışmalar yapılabilir. Siber cinsel şiddete dair suçlara yönelik hukuki yaptırımlar düzenlenebilir veya etkileri arttırılabilir. Günümüz teknolojisinin gelişmesiyle ortaya çıkan siber cinsel şiddet kavramı üzerine toplumda bilinçlendirme çalışmaları yapılabilir ve farkındalık çalışmaları yapılabilir. Siber cinsel şiddet oranının azaltılabilmesi ve farkındalık kazandırılması için medya okuryazarlığı ve internet eğitim programları verilebilir. Araştırmamıza ilişkin aktaracaklarım bu kadar. Bu süreçte danışmanlığımızı yürüten ve bize destek veren araştırma görevlisi Dr. İlkay Başak ADIGÜZEL ve bizleri dinlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederiz.